Şakamıza geçelim hemen. Ekip arkadaşlarımız almışlar ellerine karpuzları, bir yerlerde içerisine altın yerleştiriyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Karpuzların içine altın yerleştiriyorlar. Sonrasında da bir manavı gözlerine kestirip o altınlı karpuzları tezgaha çaktırmadan bırakıyor ve sanki müşteri gibi tezgaha yanaşıyorlar. Manavın birazdan başına geleceklerden haberi yok. İzliyoruz. Operasyon başladı.
Abi kolay gelsin. Karpuz ne kadar?
Kilosu 2 milyon.
2 milyon mu? Kesmece mi abi?
Kesmece.
Kesmeceydi değil mi abi?
Kesmece.
Bir bakalım abi. İyiyse alacağım.
Tamam.
Keselim abi bunu.
Hangisini istiyorsun?
Şunu istiyorum abi.
Şunu mu istiyorsun?
Evet abi.
İnanılmaz olay. İçinden altın çıktı.
Aa, bu ne?
Kaç para abi karpuz?
Kilosu 2 milyon.
Al abi. Tamam abi sağ ol.
Bir dakika.
İkinci müşteri geldi.
Hop! Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Karpuz var mı?
Karpuz var abi.
İyi karpuz var mı?
Güzel abi.
Güzel olduğunu biliyoruz. Bir bakacak mısın abi oradan? Niye bana şey yapıyorsun?
Bakayım abi, buyurun.
Karpuz var mı?
Karpuz var abi.
İyi midir karpuz?
Karpuzlar çok güzel abi. Kesmece karpuzlar.
Karpuz iyi midir? Hmm. Nerenin karpuzudur bunlar?
Bunlar Adana karpuzu abi.
Cidden söylüyorsun ya. Ne zamandır karpuz yemiyorum ya.
Yeni çıkıyor zaten karpuzlar da abi. Ama güzel bir karpuz yani.
Günlük mü? Günlük müdür bunlar?
Nasıl?
Günlük müdürler bunlar?
Kilo mu?
Günlük müdür? Günlük müdür?
Günlük, evet evet.
Karpuz iyi midir?
Karpuz çok güzel. Kesmece karpuz abi.
Kesmece midir?
Kesmece abi.
Şuna bir bakabilir miyim?
Yine altın çıktı.
Dur bir saniye abi, karpuzu ben aldım. Nedir bu?
Bir saniye abi.
Abi bu altın zincir ya. İnanmıyorum ya.
Harbi altın zincir çıktı karpuzdan ya. <laughs> Ne kadar karpuzun kilosu abi?
Kilosu 2 milyon abi.
2 milyon. Al sana 5 milyon, zaten 2 kilo gelir.
Alan gidiyor.
Poşete gerek yok abi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Altın çıktı karpuzdan ya. Peki bunda daha vardır ha. Vallahi.
O hırsla hepsini kesti. Evet, her güzel şeyin olduğu gibi bu şakamızın da bir sonu olmalı. Yoksa maazallah olanlardan bir haber manavımız şaşkınlıktan kafayı yiyecek. Devreye hemen bizim muzip şakacı giriyor, olanları anlatıyor ve masrafları karşılıyor da herkes derin bir nefes alıyor. O zaman hep birlikte kameraya el sallama vakti.
Selamun aleyküm ya.
Aleykümselam abi.
Altın arıyorsun değil mi sen de?
Evet.
Ya ben de bir tane daha çıktı ya. Şimdi iki tane çıktı ya. <laughs> Ya şimdi gitti de.
Ne zaman çıktı?
Ya bir tane daha parça koparayım dedim, iki tane birden çıktı ya. Vallahi. Ya acayip şaşırdım. Bak.
Ama bunlardan niye çıkmıyor?
He? Ne bileyim abi, bunu kim yaptı sence ya? İki tane daha çıktı şimdi.
İçinde mi kalmış abi? İçinde mi?
İçinde kalmış evet. Abi yiyerek bak, eline bakma, nimet lan. Bunlar senin hakkın, sen sattın bu karpuzları.
Nasıl?
Karpuzları sen sattın, altından senin hakkın bence.
Neden benim hakkım?
Ben müşteriyim, 5 milyon bana denk geldi. Sonra senin karpuzlar ne haber? Mustafa Karadeniz'den sana bir kamera şakası yaptık.
Ay gitti olamaz.
<laughs> Canım benim ya. Bak. Orada bak. Kamera, ayna kamerası var.